Ne acıların bagajı. Venedik'e indik. İnşallah buradan <laughs> sağ salim çıkıp otelimize gideceğiz. Şimdi oturalım, kendimize gelelim. Toplayalım kendimizi. Ondan sonra yola devam edeceğiz. Venedik'e gideceğimiz botu bekliyoruz. Buraya gelişimizi anlatayım. Direkt havalimanından çıktık. Göstergeler vardı zaten, onları çektim. Water Transport diye geçiyor. Buraya kadar getiriyor. Burada da birden fazla hat var. Biz turuncu hattın biletini aldık. Hem de gidiş dönüş olarak aldık. Dönüşte de geleceğimiz için havalimanına. Bizim turuncu hattı tercih etmemizin sebebi otelimizin önünde bir iskele var. Eğer her şey planladığım gibi giderse çok rahat ulaşacağız otele. Yani San Angelo'da ineceğiz. Zaten bilet alırken de yardımcı oldular. Gösterdim gitmek istediğimiz yere. Gidiş dönüş biletini 27 euroya aldık kişi başı. Böyle. Biz otobüsü tercih etmedik çünkü dediğim gibi yani otelimize çok yakın bir durak vardı. Şimdi aracımızı bekliyoruz. Bin bir zorluk atlattıktan sonra kaldığımız yeri bulduk. Ama gerçekten değdi. Şimdi birlikte odaya giriyoruz. Size hemen kısaca bir oda turu yaptırıyorum. Şöyle giriyoruz odamıza. Böyle bir yatağımız var. Burada böyle bir köşe. Üstümüzdekileri direkt attık zaten. Böyle bir banyo var. Ama bu odanın en büyük özelliği tabii ki de burası. Burada oturup keyif yapabiliriz. Üzerimizi falan değiştireceğiz. Direkt yemeğe çıkacağız. Venedik'ten günaydın. Biz şimdi otelden çıktık. Kahvaltı etmek için bir yere gidiyoruz ama yürümemiz biraz zor oluyor. Çünkü gördüğümüz her yer çok güzel. Her yerde durup şurada fotoğraf çeksek, şuranın fotoğrafını çeksek diyerek ilerlediğimiz için biraz zor oluyor. Şimdi size de şurayı bir göstermek istiyorum. Çok güzel. Böyle sokaklara giriyoruz. Sonra bir anda suya çıkıyoruz. Kahvaltıya gidiyoruz. Mutlu musun?
Çok.
<laughs> Yemek yemeden Sema'yı yaklaşık 15 dakika yürütebilirim. Ondan sonra Roma'da da beni aç bıraktın diye başlıyor. O yüzden çok dikkat edeceğim bu sefer.
Evet, şimdi kahvaltıya geldik. Atıştırmalıklarından aldık iki çeşit. İki çeşit de sandviç aldık. Bir tanesi etli, bir tanesi domates peynirli. Tahmin edin hangisi benimki. Bir tane de böyle patatesli bir şey aldık. Bir cappuccino'muz, bir tane de americanomuz var. Oturarak yiyoruz. 19.50 ödedik. Böyle bir meydanın hemen yanındayız. Hemen yemeğe başlayacağız. Sandviçimizi aldık. Geldi mi? Beğenmedin mi?
Yani eti anlamaya çalıştım. Kurutulmuş gibi mi desem, değişik.
Santa Stefano Meydanı'na geldik. Geniş bir meydan. Yani aşırı dar sokaklardan bir anda böyle meydanlara çıkıyorsunuz. Akademiya Köprüsü'nden indik ve akademinin önüne geldik. Hemen şöyle arkamda görüyorsunuz. Burası bir sanat müzesi. Giriş 15 euro. Biz girmeyeceğiz. Sadece buraya gelelim istedik binayı görmek için. Ama eğer ilginiz varsa tam köprünün bittiği yerde. Biz şimdi San Polo bölgesindeyiz. Normalde San Marco'da kalıyoruz. Buraya gelmişken de şurası eski bir tersaneymiş. Onu görmek istedik. Arkasındaydık az önce ama arkasından geçilecek bir yer bulamadık. Bir tanesini kuşa kaptırdık ama şimdi yiyeceğiz bunları. Geldi. Şimdi sakin bir yere oturduk. Aperolümüzü içiyoruz ve yaşadığımız şoku atlatmaya <laughs> çalışıyoruz. Az önce kanal kenarında tüketti mi? Neyse işte o atıştırmalıkları aldık. Kanal kenarında yemek için oturduk. Daha çıkar çıkmaya. Bu arada kadın da bizi şey diye uyardı yani hani martılara dikkat edin diye. Biz de hatta kendi aramızda şey dedik yani biz İstanbul'da yaşıyoruz yani martılarla yaşıyoruz yani. Hani biz mi bilmeyeceğiz martıyı diye. Çıktık ve çıkmamızda bir tane <laughs> ekmeğimiz kaldı. Sonra biz bundan ders almadık. Bir de fotoğraf çekelim kanala karşı derken bir tanesi de elimden kaptı. İkinciyi de öyle kaptırdık. Ondan sonra zaten bizde bir martı fobisi oluştu. <laughs> En son içeceklerimizi saklamaya çalışırken oradan hızlı uzaklaştık. Şimdi böyle daha böyle kıyı köşe bir yere geldik. Yine burada da bir kanalın kenarındayız. Saklandık, gizlendik. Allah yani dikkat edin. Yani uyarıyorlar zaten ama siz yine ekstra dikkat edin. Çünkü sonrasında ben hani baktım martılara bayağı yani böyle sinsi sinsi geliyorlar. Birkaç tanesini kovdum. Yani onları da zaten şöyle bakmasaydık bu biz hiçbir şey yememiş olacaktık. 2 tane ekmeğimizi kaptı. 2'şer eurodan 4 euro. Lütfen, euro olmuş 35. Martı. Çok ayıplıyoruz seni. Gerçekten bu yaptığın çok acımasızcaydı. Biz size İstanbul'da böyle davranmıyoruz. Biz size simit veriyoruz. Besliyoruz sizi yani. Bu yaptığınız hiç hoş olmadı. Gerçekten. Neyse şimdi biz şokumuzu atlatacağız. Bakalım. Devam ediyoruz gezmeye.
Dondurma yemeye gireceğiz. Şu sırayı bekleyeceğiz. Şimdi aldık dondurmamızı. Bir top tiramisu'lu, bir tane de parça çikolatalı gibi bir şeydi. Peki şimdi deneyeceğim. Beğendin mi?
Bayıldım.
Ben de. Burası çok güzelmiş. Bir eve girdik. Çıktık tekrar. Şimdi akşam yemeği yemek için, yani sadece zaten yemek yiyoruz gibi. Dalmora'ya gidiyoruz. Buranın çok meşhur bir makarnacısı. Şimdi orayı arıyoruz. Ara bir sokaklarda. Yanlış bir yere, bir saniye. Yol bitti. Şeye çıktık <laughs> her zaman olduğu gibi. Da böyle yürüyorsunuz. Ondan sonra bir anda pat diye kanala çıkıyorsunuz. Öyle. Bir saniye. Böyle bir anda yol bitiyor. Böyle bir kanala çıkıyorsunuz. Herhalde geldik. Şurası olması lazım. Az önce geçerken görmüştük zaten. Evet. Şimdi biz son müşteriymişiz. Bizden sonra da geldi. Bizimki mi? Okey. Geldi. Thank you. Teşekkürler. İyi akşamlar. Evet, şimdi makarnamızı aldık. Çok güzel görünüyor. Şimdi bir oturacak yer bakacağız. Carbonara. Benimki de pistachio. Ama oraya biz oturacaktık. Şu an çok üzüldüm. Oturacağımız yeri kapmışlar. Gözümüze kestirdiğimiz yeri kaptırınca böyle saçma sapan bir kapı eşiğinde. Ama zaten herkes böyle oturuyor yani. Biz de böyle geldik. Deneyeceğim. Kapandı kapandı. Kapandı gençler. 6'da kapanıyormuş bu arada. Çok güzel. <laughs> Çok güzel. Dünkünün yanında gerçekten çok güzel.
Benimki de gerçekten çirkin.
Evet. Dün yediğimiz yeri beğenmedik. Ama burası gerçekten çok güzelmiş. Burası zaten çok meşhur. Mutlaka Venedik'e gelmeyi düşünüyorsanız görmüşsünüzdür listelerde. Bence hak ediyor yani. Sadece meşhur değil. Şimdi ben yine kapatıyorum. Çünkü makarnamı yiyeceğim. Bir başka yemek anında görüşmek <laughs> üzere. Yine bir DM buldum. Birkaç parça bir şey aldım. Bu sefer çok almadım ama. Şimdi de buradan geçeceğiz.
Bir başka köprü Yalın Ayak Köprüsü diye geçiyor. Burası da Venedik'in fotoğraf noktalarından birisi. Gerçekten çok güzel manzarası var. Evet, şimdi Rialto Köprüsü'nden aşağı iniyorum. Rialto Köprüsü'ne de gelerek 3. Çarşılı Köprümden geçmiş bulunuyorum. Bir tanesini geçen ay Floransa'da gitmiştim. Bir tanesini de Bursa'da Irgandı Köprüsü. Bir tane de sanıyorum Bulgaristan'da varmış. Ona da gittiğimde bütün çarşılı köprüleri görmüş olacağım. Rialto'dan da indik. Evimize doğru devam ediyoruz. Günaydın. Biz şimdi kalktık. Biraz yağmurlu bir günde üstümüzü gördüğünüz gibi kitapçıya geldik. Bu Aqua Alta galiba. Biraz buraya gezelim. Sonra devam edelim. Şimdi burada fotoğraflarımızı çektik. Ama kılığımız bu aslında. <laughs> Üstümüzde montlarla. Venedik'in akşamı. Şu an saat herhalde 9 falan. 9.30. Şimdi biz de odamıza doğru yürüyoruz ama ay çok güzel. Gerçekten. Bütün sokaklar bizim. Eğer Venedik'e gelirseniz mutlaka bir gece kalmanızı tavsiye ederim. Çünkü gündüz zaten her yer kalabalık. Herkes bir yerlere koşuyor. Herkes bir yerlere yetişmeye çalışıyor. Ama akşamın sakinliği çok başka. Ve zaten bence bir günde gezilecek bir yer değil yani. Bir günün asla yeteceği bir yer olduğunu düşünmüyorum.
Günaydın. San Marco Meydanı'na geldik. Saat şu an 8. O yüzden de meydanı bu kadar boş ve sakin görebiliyoruz. Arkamda gördüğünüz hemen San Marco Kilisesi. Bu tarafta Aziz Mark'ın Saat Kulesi var. Şu gördüğünüz bina. Bunların detaylarını da çekeceğim. Bu tarafta da Aziz Mark'ın Çan Kulesi. Burası da San Marco Meydanı. Venedik genel itibariyle böyle dar yerler ve kanala çıkan sokaklardan oluşuyor. Ama burası burada görebileceğiniz en geniş meydanlardan bir tanesi ve Venedik'in kalbi diyebiliriz buraya. Şurada gördüğünüz iskeleye, yani birçok vaporetta buraya yanaşıyor. Birkaç gündür buradayız aslında ama genelde öğlen geldiğimiz için buraya çok kalabalık oluyordu. Biz bugün Bazilika'ya da gireceğiz ama 9.30'da açılıyor. Şu an saat 8. Şimdi biraz burada takılacağız. Burada görüyorsunuz gerçekten bayağı sakin yani genele göre. Ondan sonra Ahlar Köprüsü'nün o tarafa geçeceğiz. Ve daha sonra Bazilika açıldığında da inşallah bir aksilik olmazsa Bazilika'ya gideceğiz. O yüzden hadi bakalım başlayalım. Bazilikanın yanında gördüğünüz binada Palazzo Ducale. Burası da çok güzel bir saray. Gezilebiliyor. Ama biz girmeyeceğiz çünkü uzun bir zaman ayırmak gerekiyormuş. Hem de sanıyorum 30 euro gibi bir ücreti var. Ama eğer ilginiz varsa burası da okuduğum kadarıyla yorumlardan Venedik'te mutlaka görülmesi gereken binalar içinde geçiyor. Şurada hemen, hatta şöyle zoomlayalım. Kanatlı aslan var. Kanatlı aslan da Venedik'in simgesi. Evet, şimdi Ahlar Köprüsü'ne doğru gidiyoruz. Burada da genelde şöyle şeyler var. Mesela bir yer popüler. Herkes orada. Çok böyle sıkış tepiş fotoğraflar çıkıyor ama hemen bir sokak sonraya dönüyorsunuz. Kimse yok. Biraz daha böyle açık gözle bakarsanız bence daha güzel kareler elde edersiniz diye düşünüyorum. Burada da burası da klasik Ahlar Köprüsü'nün arkada görüldüğü fotoğrafların çıktığı yer. İşte gördüğünüz gibi şurası Ahlar Köprüsü. Burada mahkeme varmış. Burası da hapishane tarafı. Burada suçlu bulunan mahkumlar hapishaneye geçerken şu pencerelerden, şurada gördüğünüz iki pencereden son bir kez Venedik'e bakarlarmış ve Ah ederlermiş. O yüzden de burası Ahlar Köprüsü. Hemen şurada küçük bir çıkıntı var. Orada fotoğraf çekeceğiz. İnsanlar buradan çekiyorlar. Biz az önce şurada durduk. Bu şekilde bir kadrajla fotoğraf çektik. Şurada durarak. Bence çok güzel. Evet, şimdi biz kiliseye gidiyoruz. Saat 9:20 geçiyor. 9.30'da açılıyordu. Bakalım kuyruk falan yoksa direkt gireriz. Çantamızı alalım. Evet. Devam ediyoruz. Böyle bir iki tane ucu var gibi ama inşallah doğrusunu buluruz. Ha yok, bunlar grupmuş. Şurası. Evet. <laughs> Gidiyor. Boşuna ilerlemişiz. İnşallah açılır açılmaz herkes giriyordur. Sıranın sonuna geldik. Kahvaltıya geldik. Şöyle kendime uygun bir şeyler seçtim. Bir de cappuccino'm var. Şimdi bunları yiyeceğiz. Sonra bir odaya döneceğiz. Ondan sonra tekrar çıkacağız. Şimdi bize afiyet olsun. Sizinle beraber bir parça yiyelim. Benimkisi peynir, domates ve marullu. Bu da etli ve yumurtalı. Ama çok güzel, sıcacık. Bazlama gibi ekmeği de. Ben bayıldım. Evet. Ben yemeğe devam ediyorum. Görüşürüz sonra. Oğlanın içine girdik. 8 euroya. Dondurma yemeye geldik.
Şimdi yemeğin en güzel anına geldim. Günaydın. Bugün Burano ve Burano adalarına gidiyoruz. Şimdi Vaporetto'ya bineceğimiz durağa geldik. Durağı da çekeceğim, aşağıya da yazacağım. Hemen Vaporetto durağının orada bir yer var. Oradan bir şeyler alıyoruz. Vaporetto'ya öyle binebileceğimizi düşünüyoruz. İstanbul alışkanlığı, yani vapurda bir şeyler yiyebileceğimizi düşünüyoruz. O yüzden de şimdi bakalım binip binemeyeceğimizi göreceğiz. Hafif bir kapalılık var havada ama yağmur yağmayacağına inancım tam. Yani hala nasıl böyle bir inancım olduğunu da bilmiyorum yani. Ama inanıyorum bugün çok güzel olacak. Hadi gidelim. Az önce dedi ki her şeyi taşıyayım dedi. Sadece diyor kahveleri taşımayayım dedi. İşte bir arkadaş olarak arkadaşımın isteklerini yerine getirmede üstüme yoktur. Şimdi biz önce Burano'ya gideceğiz. Hava da biraz kapalı gibi ama inşallah yağmur çamur. Allah Allah, elbiseme bastım. Bindik Vaporetto'ya. Yani anında kabardım. Neyse. Şimdi bir kahvemiz var. Bir de aldıklarımız var. Şimdi onları yiyeceğiz. Yaklaşık şeyimiz 40-45 dakika yolumuz. Şöyle. Şöyle. Daha kalkmadı. Onu bekliyoruz. Öyle bir vapur. Bence yağmayacak dedikten sonra mesela şurada sığınanlar, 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 sığınanlar. Burano güzelmiş.
Evet, bolca ıslandık. Yağmur yedik. Üşüyoruz. Ama Murano'yu gezdik. Şimdi Murano'ya doğru <laughs> gidiyoruz. Biraz da oranın yağmurunu görelim dedik. Yağmurlu havada. Bir de Murano görmemiz yok mu yani? Bu da böyle. Buranın da böyle romantik yağmurlu halini gördük biz de. Yani herkese nasip olmaz işte, ne yapacaksın? Ama gerçekten bence Venedik'te 2 günden fazla vaktiniz varsa burası görülür. Fotoğraf falan seviyorsanız, ilginiz varsa burada bizim çekemediğimiz fotoğrafları çekersiniz. O zaman Murano'ya doğru yolumuza devam edelim. Murano'da iliklerimize kadar üşüdükten sonra hastaneye düşmemiz iyi oldu. Biz bayağı yazın ortasında donmak suretiyle evimize dönünce muhtemelen 3-5 gün yatarız diye düşünüyorum. Şimdi indik servisten, airport servisinden. Bu arada binerken bastığımız bileti inerken de sordular. Ona göre biletinizi atmayın. Biz atmamıştık zaten, genelde sakladığımız için böyle şeyleri. Şimdi burada indiğimiz yerden aynı geldiğimiz gibi bir 10-15 dakikalık bir yol var. Ama zaten böyle yürüme yolu, çok sıkıntılı bir yer değil. Şimdi havaalanına gidiyoruz. Bu seyahatimizin de sonuna geldik.